Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Pisi pisi Sisi'nin diyarı Mısır'dan başlıyorum. Mısır'da bir şeyler oluyor. Amerika Mısır arasında bir değişik adımlar geliyor. Amerika'dan Mısır'a çelme atılıyor. Biden'ı, küreselci Biden yönetimi Mısır'da farklı farklı adımlar atıyor diyor Arap basını. Peki ne oluyor? Mısır'da Sisi'yi devirmek istiyorlar ama devirmek isteyen bu defa Amerika. Amerika Sisi'yi oradan alıp yerine başkasını koymaya hazırlanıyor diyor Arap basını ve bunu şuraya dayandırıyor. Olmaz denilen şeyler oluyor. Amerika bir taraftan nereye? Mısır'a kredi açıyor Sisi yönetimine. iki buçuk milyar dolarlık kredi açıyor ama o bir taraftan ise bu vereceği paralardan kesinti yapıyor. Ceza uyguluyor. Yok yüz otuz milyon dolar insan haklarını ihlal ettin, oradan kesiyorum. Yok işte yüz milyon dolar şuradan kesiyorum. elli milyon dolar buradan kesiyorum. Sisi'ye gidecek olan para kırp kırp kırpılıyor. Sisi iktidarı ekonomik anlamda iyice zora girecek ve Amerikan yönetimi Sisi'yi oradan alacak. Aynı İsrail'de olduğu gibi. İsrail'de Netanyahu hükümeti oradan gittiydi. Gittirilmek zorunda kaldıydı ve yerine Bennett hükümeti geldi. Şimdi Arap basını şuraya vurgu yapıyor. Tüm Amerika'nın yaptığı bu adımlar Mısır'ın, İsrail'in, bölgenin Türkiye'ye yönelik önünün açılması. Türkiye'nin önünün açılması adımlarıdır diyor. Ö. Nasıl ya? Bir dakika. Ne oluyor? Amerika Türkiye'yi kapalı kapılar ardında destekliyor. Amerika Türkiye'nin önünü açmak için Mısır'da Sisi yönetiminin gitmesini istiyor ve Amerika'daki lobiciler tüm lobi faaliyetlerini bu yönde yürütüyor. Attığı adımlar bir taraftan Mısır'ı, o bir taraftan Yunan'ı, tüm bölgedeki ülkeleri, Türkiye'ye karşı olan ülkelerin önünü tıkar pozisyonda adımlar atılıyor. Bunu Amerika'daki lobiciler yapıyor diyor Arap basını. Yani böyle de bir iddia var. Artık doğru değil, ilerleyen günlerde göreceğiz ama gerçek şu ki Sisi'nin parası kırpılıyor. Birileri kırpıyor. İsrail demişken İsrail'in yeni yönetimi, yeni başbakanı ve yeni cumhurbaşkanı. İsrail'in yeni cumhurbaşkanı Herzog. Nerede? Bugün Birleşik Arap Emirlikleri'nde. Birleşik Arap Emirlikleri'ne uzunca bir yıllar yıllar yıllardan sonra yapılan bir ziyaret. Hatta ilk ziyaret. İsrail B A E normalleşmesi. Şimdi İsrail basını şunu yazıyor. İsrail Cumhurbaşkanı Herzog ilk ziyaretini B A E'ye yaptı. Ardından yapılacak olan ziyaret Türkiye'dir. Türkiye'ye gidecek kritik ve önemli bir ziyaret. Şubat ayında çok yoğun bir trafik, strateji trafiği, politik trafik, siyasi trafik Türkiye'yi bekliyor. Türkiye bir taraftan Suud ve B A E arasında normalleşme adımları, o bir taraftan İsrail'in Türkiye'ye yapılacak olan ziyareti, diğer taraftan Rusya Başkanı Putin'in nereye? Türkiye'ye gelmesi ve tabii ki Zelenski'nin Türkiye, ama öncesinde Sayın Erdoğan nereye? Ukrayna'ya ziyaret yapacak. Çok yönlü, çok adımlı, öyle bir hızlı günlerden geçiyoruz ki sevgili dostlar, sanki de tüm dengeleri biz kuruyoruz. Sanki de tüm dengeler bizim üzerimizden yürüyor. Türkiye'nin olmadığı hiçbir masa yaşamıyor, kadük oluyor. Masaları kuruyoruz, masaları idame ettiriyoruz.
Geçiyorum bizim Ponçik Yunan'a, yavrimulara. Yunan'da kayışı koparan koparana, Yunan'da kopmadık kayış kalmadı. Şimdi zaten biliyorsunuz milletvekilleri kayışlarını kopartıp atıyorlar. Ne oluyor? Dün bir tane milletvekilinin açıklamasını sizlere anlatmıştım. Bu Yunan milletvekilinin açıklamalarının devamı kamuoyunun gündemine geldi. Yunan vekil yaptığı açıklamada bizler iki yüz tane Rafael alsak, bu Rafael savaş jetlerini kaldırsak, Türkiye'ye karşı kullanmaya çalışsak, Türkiye'de karşıdan dört yüz tane SİHA kaldırsa. Nani'yi yedik. Bu dört yüz tane SİHA'yı tamam vurduk, vuracağız, düşüreceğiz derken Türkiye o bir taraftan savaş jetlerini kaldırsa, onlar da İHA'ların SİHA'ların tepesinden geçip bizi arkadan vurup avlasa. Notucuk diyor <laughs> Yunan vekil. Nötücün, düşücün, eteğini yukarı kaldırıp kaldırıp kaçacaksın. Şimdi Yunan vekil burada bütün olasılıkları, bütün siyasi adımlardan geçiyorum, askeri olasılıkları düşünüyor. Yunanlar esasen sevgili dostlar baktığımız zaman kendilerini en kötü senaryoya hazırlıyorlar. En kötü. Yunan'da A'dan Z'ye konuşan kim var yok, yetkili yetkisiz hepsi kendisini o kendileri açısından en karanlık güne hazırlıyorlar. Türklerle baş başa kalacakları gün hazırlıyorlar. Bunu da çok iyi biliyorlar. Bizi iki yüz tane Rafael savaş jetimiz olsa dahi bizi kurtaramaz diyor. Evet, kurtaramaz. Sen iki yüz değil iki bin tane Rafael savaş jetin olsa onları havaya kaldırsan ve onlar havada ne kadar duracaklar? bir saat, iki saat, üç saat, dört saat. O kadar. Ya biz ürettiğimiz, yerli ve milli imkanlarla ürettiğimiz İHA'lar, SİHA'lar, VİHA'lar, TİHA'lar, JİHA'lar, kamikazeler, daha neler neler, binlercesini gökyüzüne kaldırdığımız zaman gök vatandan geliyoruz, adalarımız geliyoruz, Batı Trakya geliyoruz dediğimizde Yunan, Yunan, onların her biri yirmi dört saat, otuz altı saat, kırk sekiz saat daha fazla daha fazla gökyüzünde kalacaktır. Başında vız vız vız, başında arı gibi uçacağız, kartal gibi. Anladın sen onu yavrumu. Geçiyorum Brüksel'e. Brüksel ve Londra'dan ilginç bir haber sevgili dostlar. Esasen bizlerin orada Avrupa'nın göbeğinde ne kadar güçlü olduğumuzun göstergesi. Avrupalarında ne kadar kendi içine kapandığının, ne kadar çoğalmadığının bir göstergesi. Ne oluyor? Brüksel'de iki bin yirmi bir yılında yeni doğan bebeklere en çok verilen isim Muhammed oldu. Oo. Oo. İkinci isim ise Jen, diğer üçüncü isim ise yine Müslüman ismi Ahmet oldu. Ve Londra'da da benzer bir olay yaşandı iki bin yirmi bir yılında. Belçika'da yeni doğan çocukların yüzde kırk üçüne Müslüman ismi konuldu. yüzde kırk üç ki çok çok önemli bir rakam, yüksek bir rakam. Hani böyle aklıma hep şu geliyor sevgili dostlar. Hani büyüklerin dediği bir laf var ya, Avrupa içinde Müslümanlık büyüyecek, büyüyecek, çoğalacak ve oradaki Hristiyanlığı ve diğer dinleri veya zaten dinsizleri bastıracak. Şimdi öyle bir gelecek geliyor ki sevgili dostlar, tüm bu gelecek dünyasında farklı farklı şekillenmeler ortaya çıkacak. Hani Türk dünyası diyoruz, İslam coğrafyası, Türk coğrafyası diyoruz, diğerden Avrupa coğrafyası diyoruz. Hepsi birbiri içine girecek. Farklı farklı yerlerden farklı farklı adımlar gelecek. Bir bakmışız ki Avrupa'dan oluşturulan çok büyük bir güç, İslam gücü. Tabi hepsinin göbeğinde biz Türkiye. Geçiyorum Rus basınına ve Suriye basınına, Esad yönetiminin basınına. Burada ilginç bir haber. Rusya, Ukrayna, Amerika, NATO, Türkiye. Tüm bu eksende farklı bir adım geliyor. Rusya, Ukrayna'da topyekün bir savaşa girmeyeceği iddia ediliyor ve diğer taraftan şuna hazırlanıyor. Suriye'den Esadçı, Esad yönetiminin askerlerini, onların paralı askerlerini alıp nereye? Donbas'a götürecek. Donbas'ta gerilla savaşına hazırlanıyor Ruslar diyor hem Esad yönetiminin basını hem de Rus basını. Olur mu? Olur, olur. Onlar o tedbiri alıyor. Ukrayna'da Türkiye ile çok yakın ilişkiler gidiyor. Ukrayna'ya da her türlü ama her türlü fikri, teknik, taktik bilgiyi veriyoruz. Ve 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 Ermenistan'dan tarihi geri adım geldi sevgili dostlar. Tarihi bir geri vites geldi. Şimdi bu açıklamaları hem Ermenistan Başbakanı hem de Ermenistan Dışişleri Bakanı yaptı ki öyle ortaya boş açıklamalar değil. Ermenistan'ın yüz ile yakındır dile getirdiği, esasen diasporadaki Ermenilerin yüz ile yakındır dile getirdiği uyduruk, saçma, yalan, iftira olan soykırım yalanını Ermenistan Dışişleri Bakanı aynen şöyle söyledi. Yeter artık dışarıdakilerin bize empoze ettiği, yeter artık yalanlarımızla kendimizi kandırdığımız yeter. Çünkü ileriye gidemiyoruz. Hmm. Evet. Evet, bu Ermenistan yeni Dışişleri Bakanı sizlere demiştim. Farklı farklı adımlarla gündeme gelecek ve geliyor. Ermenistan Dışişleri Bakanı Mirzoyan yaptığı açıklamada muhalefetin, Ermeni muhalefetinin, Moskovçu muhalefetin sizler Ermenistan'ı Türkiye'ye satıyorsunuz, sizler Ermeni halkını Türklere satıyorsunuz, sizler hainsiniz, sizler Türkiye ile işbirliğine gidiyorsunuz, satılmışlarsınız falan filan sözlerine çok sert karşılık verdi. Mirzoyev, Ermeni Dışişleri Bakanı Mirzoyev ise Ermeni muhalefetine aynen şunu söyledi. Sizlerin yıllardır ortaya attığınız saçma sapan yalanlarla bir adım ileriye gidemiyoruz. Ermeni halkı mahvoluyor, kendi içimizde yok oluyoruz. Gerçekleri artık görmeliyiz. Ve bu açıklamanın devamında ise Paşinyan'ı, Pişmanyan, ikinci Paşinyan hükümeti biliyorsunuz Ermenistan iktidara geldi. Paşinyan, Ermeni Başbakan yaptığı açıklamada ise Dışişleri Bakanı'nın bu açıklamasının bir kat gömlek daha üzerine koydu ve açık net şunu söyledi. Diasporadaki Ermeniler sözde Ermeni soykırımını, sözde ben diyorum, Ermeni soykırımını devamlı surette gündeme getirerekten bizi zorda bırakıyor. Ermenistan hükümeti olaraktan biz böyle bir şey söylemiyoruz, şart ortaya koymuyoruz dedi. Evet.
Burada şu var sevgili dostlar. Yavaş yavaş Ermeni hükümetinin içinde geri adımlar geliyor. Ermenistan gerçeklerin farkına vardı. Ermenistan, diasporadaki Ermenilerin onları nasıl yönettiğini, yönlendirdiğini ve bundan kurtulmak için nasıl bir çaba içinde olduğunun Ermeni halkı farkına varıyor. Ermenistan'da büyük bir değişim ve dönüşüm yaşanmak üzere ama Moskovçu muhalefet ve ordu içindeki muhalefetler, Moskovçu generaller Paşinyan'a bir darbe yapmazsa Paşinyan'ı korumalıyız, korumaya almalıyız. Paşinyan, sen bize şimdilik lazımsın. Dur, hemen dur, işlerimizi halledelim. Türk dünyası bir birleşsin önce. Türkiye, Nahçıvan, Zengezur Koridoru, Azerbaycan, Türkistan. Önden sonra nereye gidersen git. Ama yok, şimdilik dur. Dursun ki daha rahat adımlar atalım sevgili dostlar. Ermenistan Başbakanı Paşinyan, Ermeni soykırımını tanımak tamamen ama tamamen Ermeni diasporasının ortaya koyduğu şartlardı. Bizim öyle şartlarımız yok diyor. Çünkü Ermenistan Türkiye ile normalleşmek ve sınır kapılarının açılmasını istiyor. Kendi içinde çok büyük bir buhran yaşıyor. O buhrandan çıkışının yolu Türkiye'dir. Bunu da çok iyi biliyorlar. Yüzyıllarca milleti sadık olarak andığımız Ermeniler belki de belki gün gelecek tekrardan o geçmişte yaşadıkları hatalardan ve geçmişte yaptıkları hatalardan ve attıkları o kin tohumundan, nefret tohumundan geri dönerler. Türkiye'de yaşanan binlerce, belki de yüz binden fazla Ermeni var. Ermeni vatandaşlar da var, Ermeni insanlar da var. Ekmeğinde çalışıyorlar, orada kendi işlerine güçlerine bakıyorlar. Ama Avrupa'nın, sinsi Avrupa'nın, İngilizlerin ve diğerlerinin araya kattığı fesatlıklar, onlar bunlar şunlarla beraber Türklere baş kaldırdılar. O kaldırdıkları baş yüz yıldır onların başına bela. Gelin akıllı olun, akıllı akıllı oturun. Ondan sonrası kolay. Geçiyorum Endonezya'ya. Endonezya'dan Türkiye'ye yönelik önemli ve çok ciddi bir çıkış. Endonezya Türkiye'den İHA'lar SİHA'lar almak istiyor ve Endonezya Türkiye'den sadece İHA SİHA, hani Ankalar, Bayraktar T B ikiler değil, Akıncı Aksungur'da almak istiyor. Bu noktada Türkiye ile ilişkilerimiz, Türkiye ile iletişimimiz devam ediyor. Türkiye'den bunları almak istiyoruz diyor. Oh. Şimdi bir dakika, Endonezya Çin'in hemen yanında, Çin'e yakın bir yer ve Çin'den bayağı bir İHA SİHA almışlığı var. Peki niçin Türkiye'den İHA SİHA almak istiyor Endonezya? Burası çok önemli sevgili dostlar. Endonezya Savunma Bakanı'nın yaptığı açıklama, Endonezya diyor ki Türkiye Müslüman bir devlet. Türkiye gibi Müslüman bir devletten iletişim kuracağız, bağ kuracağız, teknoloji irtibatı kuracağız, onlardan alacağız. Avrupa'ya bağlı kalmak istemiyoruz. Çin'e bağlı kalmak istemiyoruz ve dahi Çin'den aldığımız İHA'lar SİHA'lar verimsiz. Ona güvenmiyoruz. Çin SİHA'larına güvenmiyoruz dedi. Endonezya oy.
Oy oy. Bu ki dünyaya nasıl ki nokta atışı gerçeklerin gelişidir. Nasıl? Çin'in İHA'sının SİHA'sının ne kadar külüstür olduğunun bir ispatıdır. Biz zaten bunu bizatihi Libya'da ispatlamıştık. Türk lazeri, hatırlayın sevgili dostlar, sizlere iki bin on dokuz yılında anlattığım önemli videolardan biriydi. Türk lazer sistemi geliştirdiğimiz test aşamasında olan lazer sistemimiz Çin SİHA'sını öyle bir lazer attı ki alttan girdi, üstten çıktı. Çin'in İHA'sının, SİHA'sının gövdesinin aha da böyle bir delik oldu. Şu kadar bir delik oldu. Şöyle diyelim ve gövdesi üstü olduğu gibi yere çakıldı. Daha da kalkamadı. Bir savaş ortamında bir savaş silahı, bir savaş aracını ilk defa lazer sistemiyle vuran tek ülke, tek ordu Türk silah sistemi oldu. Bu da dünyaya bomba gibi düşmüştü. Endonezya bu adım atıyorsa boşa atılan bir adım değil. <laughs> Endonezya Çin'den İHA'larını, SİHA'larını aldı. Ne kadar verimsiz, ne kadar uçamaz olduğunun farkında. Onun için yönü, rotası tabii ki tabii Türk dünyasının başındaki ülke Türkiye'ye. Gel kardeş, gel, sen de gel. Dünyadaki Müslüman coğrafyasında Türk'ün İHA'sı, SİHA'sı, Türkiye'nin ürettiği İHA'lar, SİHA'lar, teknolojiler, tanklar, jetler, helikopterler, gemiler, denizaltılar, daha neler neler. Bir ve beraber olaraktan üretelim, büyüyelim, birleşelim. Dünyada tekrardan adaleti ve nizamı hep beraber getirelim. Gelecek inşallah. Tekrardan gelecek. Türkiye ile biz de gelecek. Bu bağlamda korkmadık, korkmuyoruz, korkmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda asla ama asla geri durmadan hep ileriye, daim ileriye gideceğiz. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.